Evet sevgili dostlar, bu aperatif yayın olarak geçecektir tarihe. Her öyle şey ne derler ya, giden böyle likör yemeğe başlamadan ya da yemek bitiminde kullanılan gibi görün bunu. Evet, gününüz güzel başlasın diyelim mi? Kahve üstüne koyu diyemedik. Ya onun için az sonra burada beklerim şimdi. Hani bakayım canlı yayına geçtik mi? Bir kişi merhaba dediğinde hop badak geçtiğimizi anlayacak. Kısa ve öz yapacak bunu yayını. <clears throat> Belki de 2 dakika sürecek. Merhaba Derkan'dan bu iş olacak. Hello. Evet. Güzel insanlara sevgiler, saygılar, sevgiler, saygılar. Hemen kesilebilir yayın. Merhabanın ardından olacaktır bu iş. Günaydın, günaydın, günaydın. Evet. Hasan Doruk diyor. Günaydın abi. Günaydınlar. Evet, yayınımıza geçtik. Yeliz Acan, Arcan, Akacan diyor. Merhabalar güzelim. Selamlar. Az sonra o ne? Ertan Mustafa Özşen Türk günaydın. Korur Oğuzcan günaydın. Mehmet abi Salim Akbaş günaydın. Efsane demiş. Günaydınlar. Yeliz Akcan, Arcan, Akacan günaydın. Tekrardan sevgiler saygılar. Bu yayına kısa geçiyorum. Şimdi Omorfo'ya gidiyorum. Orada mahkemeye çıkacak şimdi. Ben, Serdin Şmaypa, ondan sonra Çağlar Yüksel ve oradan size herhalde canlı yayın hakkı verirse bize hakim, oradan canlı yayın yapacak. Bilmem çünkü kırmızı başlıklı şey ısrarla bizi susturmaya çalışır. Çünkü döndürdüğü daleveler'in haddi hesabı yok. Elimizde belgelerden. Fakat burada çok üzücü bir olay. İki seçenek kaldı. Bugün herhalde son seçeneğimize ya uzanacak iki taneden birine ya uzanamayacak. Bu nedir? Polis müdürüne giderik, savcıya giderik, elimizde belgeler var derik, paralar alınır derik, paralar gayri usulsüz alınır derik. Yani isim abuk sabuk işler döner derik. Kimsenin gıbıldayıp bir yere gittiği yok. Neyse iyisiyle kötüsüyle bir bakan denilen Ali Baba'nın çiftliğine bıraktık tavukları. Gidelim polise de bırakalım tavukları şimdi yani ben anlamadım ki. Savcılığa mı bırakayım tavuk? Yani tavuk da kalmadı. Anasını satayım. Şimdi diyoruz kendilerine ki burada ve insanlar burada bir yolsuzluk var, yüzsüzlük var. Bakan dediğimiz kişi, ben tabii hala da kahvesini içecek kadar çıta yükseltmediği için içmiyorum yanına. Şimdi aldım görevden dedi. O da ne diyor ki? Bir ay daha kalacağım orada diyor. Ne var? İzinliyim.
Nerede kalır be insanlar bilir miyim? Kedisiyle, köpeğiyle, hastaların yanında kalıyor. Atamıyorlar kendini. Ve şimdi orada her şeyi temizleyene kadar nesi varsa korku tünelinde orada yaşayan çalışkan güzel hemşireler de vardır. Aldığım istihbaratlara göre onlar onlarla diklendirmiş, kavga eder, zoruna gidip aleyhine dermiş belge vereceksiniz falan filan. Kısa ve öz, kadın orayı örtü basıp sindirene kadar herkesi kullanıyor ve öyle bir yayın yapacağım herhalde ben sanırsam bu işi noktalayacak. Çünkü bir yaşlıya, bir engelliye, bir muhtaca eğer bir şey yapmak bu kadar zorsa ve bir kişi ben oradan çıkmam derse hay sıçayım benim gibi iğnecinin yüzüne. Bu ne be, böyle bir şey mi olur be? Nedir bu rezalet? Yani bir kadın tutacak orası ya diyor görevden al. Aldıysan niye aldın? Aldıysan niye aldın? Çık oradan diyemem. Polis yok. Adalet yok. Ne diyeyim ben? Allah bir türlü mü versin benim gibi insanı? Ne diyeyim ben size? Yani sabah sabah dedik ya kızmayacak, sinirlenmeyecek ve kısa kesecek diye. Şimdi burası beklerim bir gidip mahkemede benim adımı çağırırlar şimdi orada. Gerçi saat 9'da dedi bize gel dedi ama eski saatini söylediğinde. Şimdi yeni saate göre ben yeni saate göre orada olmam lazım. Eski saate göre biraz sonra olmam lazım. Beklerim buradan. Polise bakın siz beyefendiler. Dinleyin bunu. Bunu generale götüreceğim. Generalden sonra artık diyecek ki son sözümüzü o bir tarafta söyleyecek ve bitecek. Artık bu çıta bu kadar noktalanmaya geldi. Yoruldum be insanlar. Yani bulup çıkarma benim görevimi almak. Mesela bana der ki gel, dedik ki orada ölüm oranları oldu. Otopsisiz gömülenler oldu. Ve insanlar bunları tek tek çağırın. Suçlu varsa içinizde koyun kenara. Ne dediler bilir misiniz? Hiçbir şey yapılmadı bugüne kadar bana göre. Ve bize alo komiser gel ifade ver. Tamam gelirik biz. Bir ben miyim be? Saygılı size. Bir ben miyim be elinize göre bulduğunuz? Bir ben miyim be bu işi yapacak olan diye. Ne demek bana da? Ayşe Atmak içeri gelin hepsinize. Hepsinizi sorgulayacağım. Geleceğim ondan sonra diyeceğim komisere dört dörtlük yaptık. Kusura bakma sen suçlusun diyeceğim. Ben diyeceğim eyvallah. Hapissiyse koyun bizi içeri. Şimdi bu insanlara bunu yapmadığınızda beni buraştan tuttunuz. Gel komiser içeri, gel komiser içeri, gel maypa içeri, gel. Nedir be ama bu memleket be? Bu kadar mı battık be biz? Bu kadar mı insanlıktan düştük be biz? Bu kadar mı görevlerimizi yapmaktan gittik be biz? Yok ya sende. Yok ya sende. Ve insanlar elinden gelen artık çocuk çoluğunu toplasın. Ben bunu aşağı yukarı 79 yılından belli yaparım bu işi. Yazarım, çizerim, giderim. Gün oldu hep mahkemelerde sorgulandık, ettik, eyledik. Sınırları delmeye aradık. Bakın be insanlar, bunlardan kitaplar oluştu.
Bakın be insanlar, bunlardan kitaplar oluştu. Bunlar hep günlük yazılarımdan oluştu bu kitaplar. Bu memleket sevgisiyle, bu halk sevgisiyle yazdım bunları. Ve ne oldu? Hala daha bir kıpıldatamıyorsak, bir yaşlı evinden bir tane kıytırık bir şeyi atamıyorsak oradan, derken ki gidecek bir ay daha kalacağım ulan. Niye? Ört babam, ört babam, hastaları da ört, o bizim elimizdeki makbuzları da ört, efendime söyleyeyim döndürdüğün daleveraları da ört, ambulansçıları da ört, hasta bakıcıları da ört, hepsini örtün üstünü gitsin. Hadi daha fazla konuşmama gerek yok. Zaten biraz sonra hakim derse bize konuşmaya saygı geldi. Hoşça kalın dostlar. Mehmet dedenin de artık günü doldu. Bir tane ne derler, sorulmadan oradan hepsini diyorum. Tek tek arayın, sorun. Bir faca neden? Be yaşlılar be sizindir be. Ve savcılık, ve polis kumandanları, ve general efendiler, ve sizindir be bu. Vallahi billahi sizin adınıza üzüldüm. Beni boş versen. Ben zaten ne yapayım? Kıytırık biraz. 3 gün sonra zaten salla sümük oralara mı gidecek? Yok ya, oralara götürmesinler beni. Acaba baktıkan hapçık mapçık alayım bir şey de öyle gizli gizli çocuklardan baktım gördüm de takattan düştüm. Hepsini yut. Eşek hepsini böyle dünyayı. Aldığımda ne ihbarlar var neler var ama bunu sökmeden de gitmeyeceğim. Geçen gün biri aradı beni. Abi 50 kiloda insanlar oluştu ve ölürler dedi bana. Vallahi billahi haber aldım. Ama bunu sökmeden gitmeyeceğim. Bu da sökülmezse de bir ay kalır orada. Gene gidip oradan yayın yapma eğer verirse hakim verir, vermezse de artık zaten bu iş bitmiştir. Böyle abi, teslim oldum sayın yargıç. Benden bu kadar deyip ayrılmak lazım. Herkesin bir miadı varmış. Bizim de miadımız bu. Burada bu kadın doldurmuş diyecek kendine. Yani düşünebilir misiniz be dostlar? Beni bunca zaman izleyenler var. Televizyonda, programda birçok yerde. Ve benim şimdi bana sekreterim geldi, daha kişiyi göstermeyeyim yüzünü size. Ve şimdi kapatıyorum. Ben toplarım ve nörsler onlar bunları ben toplarım ve şimdi geldiğinde kapatmak zorundayım. Biz bu mu işimiz yani bizim? Polis diyemez mi? Gelin buraya hepsini tek tek. Neyse. Bugünlük bu kadar diyeceğim. Ben şimdi gideceğim. Eğer hakim orada derse bize ki bu iş bitmiştir, bir yazı yazacağım ve bu iş bitmiştir. Az sonra gidiyorum Omorfo'ya. Hanımefendi hoş geldin. Nasılsın? İyi mi? Allah iyiliğini versin. Sesini duyduk, güzel olduk. Beklerik diğer arkadaşlara da. Az sonra biz Omorfo'ya gidecek. Eski saate göre 9'da gel dedi bize yargıç. Ben eski saate göre gideceğim. Tabii eski saate göre ben de seni tutuklarım derse artık tutuklanma günümüzmüş bugün. Hoşça dostça kalın, sevgiyle kalın. İnşallah memleketimizde güzellikler olur. O kadın oradan gitmezse ben gidiyorum. Hadi hoşça kalın. Bye.